Tasavvufun menşeinde ve bu ekollerin menşeinde, kuruluşunda ne vardır acaba? Herhalde bu soruyu sizden gayrıya soramam.
Estağfurullah. Bazı yanlış kelimeler kullanılıyor bu konuda. Mesela tasavvuf felsefesi deniyor.
Tasavvuf felsefesi.
Evet. Bu iki kelime yan yana gelmez. Mümkün değil. Çünkü felsefenin dayanağı ve kaynağı akıldır. Tasavvufun dayanağı ve kaynağı vahiydir. Dolayısıyla Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan kaynaklanır.
Allah'ın selamet. Felsefeyle tasavvufun en bariz ayrılığı buradan da anlaşılmış oldu.
Bir de bütün mutasavvıfe hiç birbirini nakseden, yani karşı olan hiç yoktur. Bana bu güzel, sana bu güzel. Böyle bir fikir vardır. Ama felsefede birbirini naksetmeyen filozof yoktur.
Evet.
O yanlış söylüyor, benimki doğru. Hepsi böyle söyler. Canım o da ona göre doğru diyen bile yoktur. Böyle böyle söylemiştir, fena değil ama diye amadan sonra itiraza başlarlar. Tasavvuf şahsiyetleri arasında böyle yoktur.